Korunmasız bir ilişkiden sonra hamile kalmış mıyımdır? Hamile kaldıysam hamile kaldığımı ne zaman nasıl anlarım? Korunmasız bir ilişkiden sonra hamile kalıp kalmadığınızı beklediğiniz adet günü, eğer adet olmuyorsanız yapacağınız kandaki gebelik testinden hemen anlayabilirsiniz. Yani ben ayın onunda adet bekliyorum. Ayın onu oldu, kanda gebelik testi yapabilirim. Eğer ayın on yedisi olduysa, adetiniz yedi gün attıysa o zaman idrarda da yapabilirsiniz. Ama idrar daha erken çıkmayabilir. O yüzden tahmini bir fizyolojik gecikmeniz varsa idrar sizi yanıltabilir. Yani yapmanız gereken şey beklediğiniz adet günü kanda yapacağınız beta H C G dediğimiz kandaki gebelik testidir. İdrar testi için yedi ila on gün bekleyin. Negatif geldiğinde bir yedi gün sonra tekrarlayın. Her ikisi de negatif geliyorsa idrar testiyle de hamile olmadığınızı anlayabilirsiniz. Pozitif geldiğinde ise zaten çift çizgi, çift çubuk çıkacaktır idrarda. O zaman hamilesiniz demektir.